Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, günün öne çıkan haberleri başlıyor. Çaylarımız hazır mı? Şöyle koltuğumuza bir yaslanalım tabii. Evet. Şöyle gerile gerile, gülerek, eğlenerek haberleri izleyeceğiz arkadaşlar. Karşılığında ne bekliyoruz? Bir like, beğeni, bir de sosyal medya hesaplarınızdan videomuzu paylaşırsanız seviniriz. Haberler gelsin. Ya biz pazardaki teyzelerin pazar sonu gidip tezgah altındaki ürünleri toplamasından rahatsız oluyorduk. Bunu dile getiriyorduk. Siz paranızla gidip pazardan, tezgahtan ürün alacak insanlarsınız. Sizi bu hale getirenler utansın diyorduk. Dedik, demez olaydık. Ne olduk? Ebemizinkini gördük. Demek ki bu millet pazardan, tezgah altından ürünleri toplamayı tercih ediyor. Şimdi yeni bir şey türedi. Sokaklarda artık bu tarz insanları görmeye başladık. Ya diyorum Erdoğan kazandı diyor teyzeye. Market fiyatları yükseldi. Erdoğan'ın ne suçu var diyor. Marketçiler Erdoğan düşmanı.
Dolarla ne işin var? Baksana her şey bağlı da. Erdoğan yapıyor bunları. Yok.
Baba madem marketçiler Erdoğan'ın düşmanı bile bile yapıyorlar. Senin Erdoğan'ın dünya lideri değil mi? Vursun kafasına marketçileri. Onlar teröristtir desin. Madem öyle. He?
Ağzımda diş yok. Görüyor musun? Evim kira. Devletten bir şey görmedim. He?
Madem öyle. Yok. Şimdi başka bir teyze. Yavrum. Vallahi dişlerimi yaptıramıyorum. Suriyeliler bizden daha güzel yaşıyorlar. Vallahi 35 senedir kiracıyım. Kocam çaycılık yapıyor. Recep Tayyip Erdoğan'dan Allah razı olsun.
Suriyelileri ha oradan ilk girişten alıp yiyorlar. Biz yemeyik yavrum. Nasıl oluyor bu?
Onlara var, bize yok.
<laughs> Bu kafaya ne anlatırın? Hiçbir şey. Ne anlatacaksın? Bu kafaya bir şey anlatamazsın ki. Buna diyeceksin Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Evet, böyle olacağız teyze. Aynen öyle. Senin aç kalmanın, senin 35 senedir kiracı olmanın, senin ağzındaki dişleri yaptıramamanın sebebi Erdoğan değil. Sensin. Çalmasını bilmediğin için o haldesin. Tamam mı? Market fiyatlarından millet şikayet ediyor. Pazar fiyatlarından şikayet ediyor. Bu teyzemiz de diyor ki yahu pazarcılar yapıyor ya. Erdoğan'ın ne suçu var? Adam zaten heste. Erdoğan'ın ne suçu var? Adam zaten heste.
Marketçiler, pazarcılar fiyatlara zam yapacak. Senin dünya lideri seçip başa getirdiğin adam bu fiyatları düşüremeyecek. Ve bunu da sen düşünemeyeceksin. Biz gerçekten yani size çok güvenmişiz ha. Bak vallahi bak, biz bu millete çok güvenmişiz. Kemal Kılıçdaroğlu bu millete çok güvenmiş. Kılıçdaroğlu'nun hataları olmadı mı? Oldu. Hala hata yapıyor. Hala hata yapıyor. Birileri kızıyor. Birileri tepki gösteriyor. Bak Uğur Dündar bile dün programa çıktı. Ne dedi Kılıçdaroğlu'na? Ya şu ortamda kimse kazanamaz, sen kazanacaksın. Delegeleri hepsi senin adamın diyor. Hayır efendim girsin kazan. Hayır, delegeler herkes senin adamın. Senin adamın yani. Birisi de yazmış ki ya Muharrem İnce'ye mektup yazdın, çekil dedin. Ne oldu da bir anda kafana taş mı düştü? Şimdi de Kılıçdaroğlu'na hedef aldın falan. Kardeşim Muharrem İnce bugün CHP'nin başında olsaydı ikinci kez adam kazandı olacaktı. İkinci kez adam kazandı muhabbetiyle karşılaşacaktık biz. Görüyorsunuz işte bir hafta kala video ortaya çıktı. Videodaki oydu değildi, ben onunla ilgilenmiyorum. Adam çekildi mi çekildi. O videonun ortaya çıkacağını bir hafta önceden zaten, hatta bir ay önceden kendisi söylüyordu. Seçime bir hafta kala AKP'liler benimle uğraşacak diye. Seçime bir hafta kala mı 3 gün kala tak video çıktı ortaya. O adamın kendisi söylüyor. Yani bunu bile bile Kılıçdaroğlu niye kalkıp da Muharrem'e gel buyur tekrardan seni aday yapalım da ikinci kez adam kazandı dedesin. Ha burada İmamoğlu olabilir miydi? İmamoğlu'nun bir kere Mehmet Cengiz'le, Meral Akşener'in oğlunun Mehmet Cengiz'le bir işbirliği var mı? Buna bir bakılması lazım. Bunun adam gibi araştırılması lazım. Eğer böyle bir şey varsa neden İmamoğlu? Zaten Mehmet Cengiz'le ortaklığı varsa, ki bu çıkan haberler bu yöndeydi, bir kere oturup düşünmemiz lazım. Bir kere oturup düşünmemiz lazım. Bu milletin nokta nokta yerine koyacağım diyen adamın ne işi olur Mehmet Cengiz'le? He? Nasıl ortak olur? Veya Meral Akşener'in oğlunun böyle bir ortaklığı varsa bu iki haberin adam gibi araştırılması lazım. Ama seçim döneminde çıkan haberler ve biz burada haberini de yapmıştık. Bunların ikisinin ortak olduğuna dair. Hatta üçün. Meral'in oğlu, Ekrem İmamoğlu ve Mehmet Cengiz'in adı geçiyor. Bunları birileri araştırsın, çıkarsın. Ve biz de eğer bu haber yanlışsa özür dileyelim. Diyelim ki özür dileriz, bu haber yanlışmış. Böyle bir ortaklık yokmuş. Ha, bunlar ne yaparlar? Taşeron firma kurarlar. Onun da yolunu bulmuşlar. Mehmet bir taşeron firma kurar. Meral'in oğlu bir taşeron firma kurar. Firmalar bunların üzerine olmaz. Tamam mı? Bunların hepsi bir ortak olurlar. Ama bunların adı geçmez. Bize de döner derler ki bakın bizim haberimiz yok. Biz ortak mortak değiliz. Biz de deriz ki aa doğruymuş. Yani siyaset bu kardeşim. Arka planda her şey döner. Konu niye buraya geldi bilmiyorum.
Bilinçaltında bu varmış, o ortaya çıktı. Teyze sen devam et, böyle devam et. Allah senden razı olsun. Siz olduğunuz sürece daha bu millet çok sürünecek. Ha acıyor muyum? Acımıyorum. Acımak yok bu saatten sonra. Üzülüyor muyum? Evet üzülüyorum. Bu kitleyi görüyorum. Tamam mı? Bunların yetiştirdiği çocuklar, bu böyle. Bunun yetiştirdiği çocuk ne olabilir? He? Bunun yetiştirdiği kafa ne olabilir? Ya. Biz bu kitlenin düzelmesini, demokrasi istemesini, hukuk istemesini, adalet istemesini, ulan ağzında diş yok, diş. Diş yaptıracak cebinde para yok, tamam mı? Ben neden dişimi yaptıramıyorum diyemeyen insanların bu ülkeye hukuk ve adalet getireceğine inanıyoruz ya. Biz geri zekalıyız ya. Gerçekten ya. Yani bırakın canları cehenneme, ne halleri varsa görsünler ya. Bunlara denecek bu saatten sonra. Bak sosyal medyada böyle şeyler duyuyorum. Tamam bak bu tarz şeyleri kesinlikle doğru bulmuyorum. Halk Erdoğan dediyse bitmiştir olay. Nankör olmayın oğlum. Nankör olmayın. Kıskanıyorsunuz, çatır çatır çatlıyorsunuz. Halk reisi seçti. Dişi olmayan da seçti, dişi olan da seçti. Size ne kardeşim? Size ne? Kudurun. <laughs> Allah aşkına. Allah'ım sen sabır ver ya Rabbi. Anadolu'da bir tabir var. Her kuşu dürttün bir zümrüdü anka kaldı diye. Sanki Türkiye'de her şey güllük gülistanlık. Bir anayasa var problem. Hadi onu da düzeltelim. Tabi bu anayasayı tekrardan yaparken de halka ilk 4 maddeye dokunmayacağız haberiniz olsun diyerek de, tamam mı? Halkın gazını alalım. Şimdi Sözcü'nün haberine göre Türkiye Cumhuriyeti Anayasası bugüne kadar 21 kez değişikliğe uğradı. Anayasanın ilk 4 maddesi ise değiştirilemez maddeler arasında yer alıyor. Şimdi tabii şu reklamlar bir giderse. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası veya 1982 Anayasası 9 Kasım 1982'den bu yana geçerli olarak yürürlükte yer alıyor. Anayasa başlangıcı, genel esasları, temel haklar ve ödevler, Cumhuriyet'in temel organları, mali ve ekonomik hükümler, çeşitli hükümler, geçici hükümler ve son hükümler olmak üzere toplam 7 bölümden oluşuyor. Anayasanın ilk 4 maddesi. Devletin şekli 1. Türkiye devleti bir cumhuriyettir. 2. Devletin niteliği. Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti. 3. Devletin bütünlüğü, resmi dili, bayrağı, milli marşı, başkenti.
İşte diyor ki Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir. Bayrağı şekli kanunda belirtilen işte beyaz ay yıldızlı al bayraktır. Milli Marşı, İstiklal Marşı, başkenti Ankara. 4. Anayasanın birinci maddesindeki devletin şeklinin cumhuriyet olduğu hakkındaki hüküm ile ikinci maddedeki cumhuriyetin nitelikleri ve üçüncü maddedeki hükümleri değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif dahi edilemez. Arkadaşlar, şimdi bakın. Bugün anayasa var değil mi? Anayasa var. İnsan hakları, tabii anayasanın size vermiş olduğu haklar hepimize, değil mi? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olsun olmasın. Bir şekilde bu haklardan faydalanan insanlar var normalde. Bugün anayasayı değiştirmek isteyenler sizin özgürlüklerinizi elinden alanlar. Ya anayasada eylem yapma hakkın var, protesto etme hakkın var, onu bile kullanmana müsaade etmeyenler. Tamam mı? Suçsuz, günahsız yere seni cezaevine atanlar. Suçun olmadığı halde hadi bir şekilde cezaevinde gününü doldurdun, doldurduğun halde seni dışarı salmayanlar bugün sana diyorlar ki bak ilk 4 maddeye dokunmayacağız, anayasayı tekrardan yapacağız. Sen de o ilk 4 maddeye dokunmayacaklar diye seviniyorsun. Hadi hep beraber tekrardan anayasayı yapın. Orada güvendiğin bir tek CHP var. Ha, diğer partileri de işin içine katalım da AKP dışında, AKP'nin kankaları dışında. Yani birazcık düşünün abi ya. Kimin kime hizmet ettiği belli değil. Şu ortamda, şu devirde kimin muhalif, kimin iktidar yanlısı, kimin gerçekten Atatürkçü, kimin gerçekten milliyetçi, kimin gerçekten Türkçü, kimin gerçekten Kürtçü bile olduğu belli değil lan şu ülkede. Sen bu ülkede kalkıyorsun ilk 4 maddeye dokunmasınlar, ne yaparlarsa yapsınlar. Sanki biz tek sorun ilk 4 madde. Ya adam çıksa şu an bak anayasa var, ilk 4 madde olduğu halde dese ki kardeşim ben şeriat getirdim. Bir Allah'ın kulu bir şey diyemez ya. Bir Allah'ın kulu bir şey diyemez. Muhalefet iki bağırır, mecliste sesini yükseltir, sıralara vururlar. Sonuç bitti. Bitti. Bu kadar basit ve net. Abi bu kadar basit değil orası. Basit basit, çok basit. Adam 23 senedir istediğini cezaevine atmıyor mu? Atıyor. İstediğine istediğini yapmıyor mu? Yapıyor. Önce diyor ki bunlar terörist. Bunlar Ergenekoncu, bunlar şucu, bunlar bucu. Sonra diyor kandırıldı. Sonra kandırıldı. Sen de diyorsun ki ya kandırılmış. <laughs> Ya bu kadar basit olmamalı. Bu kadar basit olmamalı ya.
Sonra diyor ki aslında bunlar değilmiş terörist de bunlar teröristmiş, tamam mı? Ondan sonra ne oluyor? Aradan biraz zaman geçiyor. Bu sefer de kendisi söyleyemiyor kandırıldım. Tabii 23 senede 4 defa kandırılır mı lan bir insan? Ne oluyor? Bu sefer yandaşları, gazetecileri. Ya hepimiz kandırıldık. Suçsuz, günahsız insanları cezaevine attık da bunlar çıksın. Ya şu ortamda sen şunların, senin özgürlüklerini elinden alanların kalkıp da anayasa yapmasını bekliyorsun. Ve yeter ki 4 maddeye dokunma diyorsun. De sanki bütün problem 4 madde. 4 maddenin dışında her şey uygulanıyor, tamam mı? Her şey güllük gülistanlık, bir 4 madde. Yapmayın arkadaşlar ya. Sizin özgürlüklerinizi elinizden alan insanlar bugün anayasa yapmak istiyor. Bunların yapacağı anayasadan ne olabilir ya? Allah'ınızı kitabınızı severseniz ya. Ümit Özdağ ne diyor? Bakın göreceksiniz yarın öbürsü gün. Amaç zaten o ilk 4 maddeyi değiştirmek. O 4 maddede değişecek. Asker adamın elinde, polis adamın elinde, savcı adamın elinde, hakim adamın elinde. Yargı sisteminden tut da her şey adamın elinde. Tek adam yönetiyor ülkeyi. Kim karşı çıkacak? Kim karşı çıkabilir? <laughs> Ya. Efendim sosyal medyada sokak röportajında mikrofonlara konuşan bir Suriyeli Türkiye'de şeriat istiyorum diyor. Olmazsa olmaz, bunu AKP'liler de istiyor. 25 bin lira maaş alıyorum diyor. Vergi vermiyorum diyor. Burada AKP'lilerden ayrılan tek nokta AKP'lilerin asgari ücret alıp çoğunluğunun vergi vermesi. Efendim dolar 30 lira olsun diyor, asgari ücretler ölsün diyor. Şimdi burada neyden rahatsız oldular bilmiyorum. Vatandaşlar tepki gösteriyorlar. Arkadaşlar yani sonuçta bunlar sizin din kardeşleriniz. Bunları bu ülkeye sokan iktidar. Siz oy verdiniz, siz desteklediniz. Neyine rahatsız oluyorsunuz? Ha? Neyine rahatsız oluyorsunuz? AKP'liler de şeriat istiyor. Asgari ücret alıp vergi veriyor. Geçinemiyor, geçinemediği halde 23 senedir Erdoğan'ı destekliyor. Bu adam ben 25 bin lira alıyorum, vergi de vermiyorum diyor. Geçiniyorum, dolar 30 lira olsun diyor. Üstüne bir de şeriat istiyorum diyor. Sıkıntı ne? Sıkıntıyı anlayamadık yani. Madem rahatsız oluyorsunuz bu durumdan niye o zaman Erdoğan'ı destekliyorsunuz? Hem Erdoğan'ı destekliyorsun, hem oy veriyorsun, iktidara getiriyorsun, hem de diyorsun ki ya bu adamlar niye vergi veriyor? Lan bu adamlar zaten geldi geleli vergi vermiyorlar. Burada size anlatıyoruz. Biz gülerek anlattığımız için, gırgır yaptığımız için zannediyorsunuz ki yalan. Bazı şeylere hakim değil, bazı şeyleri bilmiyor, sallıyor, geçiyor. Hayır oğlum. Bizim Türkiye'de çalıştığımız iş yerlerimiz de var. Yaşadığımız sıkıntıları size anlatıyoruz burada. Anlamıyorsunuz ya.
Allah Allah. En basiti ya, şurada hiç öyle uzağa gitmeye gerek yok. Mahmut Tanal Şanlıurfa mıydı? Hatay'da değil galiba. Şanlıurfa olması lazım. Gitmiş esnaftan şekerleme mi satıyor? Bir şey satıyor yani. Fiş istemiş. Ne? No fiş. Ne fiş? No fiş. No vergi. Vergi levhası yok. Hiç pişmiş, hiçbir şey vermiyor. Adam dükkanını açmış, geçmiş, satış yapıyor. Ya bu ülke bu halde. Sen vergi veriyorsun oğlum. Sen vergi veriyorsun. Yani bu ülkeyi yöneten zihniyet, bu ülkeyi yöneten AK Parti, yani millet vergi vermesin diye elinden geleni yapıyor ya. Suriyeli'den vergi almayıp Türk'ten vergi alıyor. Türkiye subliminal mesaj veriyor. Baba sen de verme. Baba sen de verme. Allah Allah. Yolunu bul, bir şekilde verme. Suriyeliler bir kenarda dursun. Kendi adamlarının vergisini silen zihniyet. Mehmet Cengiz'in bilmem kaç milyon. Beşli çete dediği Kemal Kılıçdaroğlu'nun, bunların hepsinin bilmem kaç milyon vergileri silindi. Bunların hangisine ses çıkarttın da sen Suriyeli'nin almış olduğu 25 bin liradan devletin vergi almıyor diye sen bağırıp çağırıyorsun? Oğlum problem sende. Problem bizde. Problem hepimizde. Ne yapabilirim ki? Yapman gerekeni sandıkta yapmanın, şimdi diyorsun ki ne yapabilirim ki? Oturacaksın, çayını yudumlayacaksın, çekirdeğini çıtlatacaksın. Tamam mı? Bu kadar. Bu saatten sonra yapacak bir şey yok. Acımak yok artık. Ağlamak yok. Etrafınızda ağlayan, gözyaşı döken, geçinemiyorum diyen AKP'li kim varsa Tayyip'e gönderin. Belediyeye gönderin. Gönderin, git belediyeye. Git. Git ona yalvar. Git ondan iste. Oy verdin, destekledin de. Asgari ücretler ölsün demiş. Ölüsünüz zaten oğlum. Doğruları konuşalım yani. Ölüsünüz. Bir farkınız var mı? Oğlum hayat kaliteniz ne? Hayat kalitemiz yok. Yok, ben de asgari ücretle çalıştım ya. Ben de asgari ücretle çalıştım ya. Bir yere gidip bir çay içiyorsun. Ulan diyorsun abi aldığım asgari ücret bu, içtiğim çay bu. Lan şuraya gezeyim diyorsun, gezemiyorsun. Eminönü'ne gideyim diyorsun, gidemiyorsun. En çok gittiğimiz yerlerden birisi Eminönü, Taksim, Maksim buralardı. Gidemiyorsun. Kıyafet alırken bile problem yaşıyorsun. Hele ki şu dönemde asgari ücret bırak 10 bin lira, 15 bin olsa bile gidiyorsun abi. Bir gömlek alamıyorsun doğru düzgün. Alırken ulan şunu mu alayım, bunu mu alayım? Biraz daha ucuz olsun. Bunu biz halk olarak biz istiyoruz. Biz böyle olsun diyoruz. Biz değişim istemiyoruz. Biz buyuz. Sonra da diyoruz ki biz niye açız? Niye açız oğlum? Neden açız?
Yani Allah aşkına ya. Elin Suriyelisi gelmiş senin ülkende senden daha fazla para kazanıyor. Üstüne bir de sana gelmiş, tamam mı? Sokakta eğitim veriyor ya. Sana anlatıyor şöyle olun böyle olun ya. Suriyeli lan bu adam lan. Lan bu adam Afgan Suriyeli lan. Lan bu kadar salak olmamak lazım ya. Ha? Biraz düşünmek lazım ya. Bunu düşünün diye elimizden geleni yapıyoruz ya. O da yok. Sizin düşünmeye niyetiniz yok. Ya Mehdi gelecek. Mehdi tamam. Bekleyin, Mehdi gelecek. Hepimizi tabii düzeleceğiz. Ortam düzelecek. Fiyatları yükseltecek. Asgari ücreti 30 bin yapacak. Mehdi Aleyhisselam. He. Bunların böyle bir inancı var ya. Mehdi gelecek. Gelir, bekleyin. Oğlum Mehdi gelse var ya, siz Mehdi'yi taşlarsınız. Mehdi gelse dese ki Erdoğan gitsin. Bunlar Mehdi'yi öldürür. Vallahi. <laughs> Önce kahraman oldular, şimdi de hakim karşısına çıkıyorlar. Uğur Şahin, Özlem Türeci korona döneminde üretmiş oldukları aşının Almanya'daki yan etkilerinden dolayı 400 binin insan üzerinde insanın sağlık raporu alıp dava açtığına dair, tazminat istediğine dair haberler geliyordu. Türkiye'de de bazı YouTuber'lar, bazı gazeteciler siz de gidin dava açın, elinizden geleni yapın, siz de para alın. İşte eğer başınıza bunlar bunlar geldiyse, şu an vücudunuzda böyle böyle şeyler varsa siz de para isteyebilirsiniz diyorlar. Şimdi Almanya'da bir kadın aşıyı olduktan sonra halsizlik, bitkinlik, işte kan değerlerinde oynamalar, bunun yanı sıra vücudunun üst kısmında uyuşukluklar ve benzeri şeyler hissediyor ve bundan dolayı dava açıyor. Şimdi hakim karşısına çıkacaklar. Tabii bunlar hakim karşısına çıksa ne, çıkmasa ne? Bu işin arkasında devletler varsa devletler her zaman itibarını korur. Bir kadın için, iki kadın için, üç kadın için orası Almanya abi, orası Türkiye mi demeyin. Ne Uğur Şahin, ne Özlem Türeci, ne de onların bağlı olduğu şirket ceza almayabilir. Alabilir, belli olmaz. Ona bir şey demiyorum da almayabilir. Eğer işin içerisinde devlet varsa bunu bir şekilde, tamam mı, tatlıya bağlarlar. Kadına parasını verirler ama ceza da vermezler ki bu dünya geneline yayılmasın. Heh. Şimdi Türkiye'de bu olur mu? Türkiye'de şimdi şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu aşılar Türkiye'de kullanımı, Türkiye'de yaşayanların kobay olarak kullanılmasına mı sebep oldu? Yoksa gerçekten hükümet korona için aşıları talep etti ya da işte Dünya Sağlık Örgütü artık neyse bunlar da aşıları gönderdi. Bizimkiler de vurdu mu?
Onu bilmiyoruz. Yarın öbürsü gün dava açarsın. Dava açtıktan sonra karşına şu gelebilir. Ya kardeşim senin hükümetin mesela demiş ki gönder, biz insanlarımız üzerinde deneyelim. İnsanlarımız denek olarak kullanılabilir demişse ki zannetmiyorum. Ki dememişse bile böyle bir şey diyeceğini zannetmiyorum da böyle bir şeyle karşılaşsak ne olur mesela? Onu merak ettim. Karşı taraftan şöyle bir yazı geldi. Vallahi sizin hükümetiniz, sizin ülkeniz bunları talep etti. Sizin üzerinizde deneyip sonuçlarını bize bildirdi. Biz böyle bir talepte bulunmadık. Zaten aşı o dönemlerde tam böyle insan vücuduna enjekte edilecek seviyede değildi. Deneklere ihtiyacımız vardı. Derse mesela ne olur? Hiçbir şey olmaz, ne olacak? Yani bu aralar kalp krizleri bayağı bir aldı başını gidiyor. Ta o zamanlarda şey diyorlardı. 2 sene içerisinde insanlar ölecek. Aşı vurulanlar. Aşı vurulanların hepsi ölmez. Ölmez de. Yani bu aşının yan etkilerinden dolayı bir şeyi tetikler, kalpten götürür veya farklı bir şeye sebep olur. Ama insanların ölümüne sebep olur yani. Bir de dışarıdan alınan bir şey yani, sıvı bu. Ben niye buna güveneyim de kalkıp vücuduma enjekte ettireyim? Bazı arkadaşların yorumlarını okudum. Siz nasıl aşı karşıtı olursunuz? Ben aşı karşıtı değilim. Bak bunu söylüyorum. Ben küçüklüğümden beri bayağı bir aşı olmuş birisiyim. Yani ben doktor doktor gezdirilmişim yani. Yani tıbbigimde 18 tane iğne deliği varmış. Vur, vur Allah, vur, vur Allah, vur, vur Allah. Ne? Biz de böyle aşı olduk, olmadık değil. Bir anda bir bakıyoruz, o korona diye bir şey patladı. Ne var? Korona var. Ne yapacağız? Hadi bir doz aşı. Olduk aşı. Bir yetmez, iki. İkiyi de olduk. En son 4'e mi çıkmıştı la? 4 kur muydu? 8 kur muydu? 6 kur muydu? Ol Allah ol. Ol Allah ol. Niye kardeşim? Niye? Ne oldu yani? Olmadım. Ne oldu? Öldüm mü? Ölmüş mü? Ne oldu? İnsan içindeydim. İnsanlarla beraberdim. Korona olan da vardı, olmayan da vardı. Yani. Onun için bazı şeyleri biz abartıyoruz. Sürekli korkutuluyoruz bazı şeylerle. Bundan dolayı da düşüncelerimizi söylüyoruz. Söyleyince de cahil oluyoruz. Siz vücudunuza o aşıyı vurdunuz. Yarın öbürsü gün yan etkileri oldu. Ne diyeceksiniz? Ne yapacaksınız? Ne yapabilirsiniz? Yani var arkadaşlarım var aşı vurulmuş. Aynı bu teyzenin çektiği sıkıntıları çekiyorlar şu anda. Kollarımda uyuşma var abi aşıdan sonra. Ben bu zamana kadar hiç benim kollarım uyuşmazdı. Aşıdan sonra kollarımda uyuşma var. Yani Kalp ya kendi halam ya kendi halam aşıyı olduktan bir saat sonra kalbi teklemeye başladı. Korkudan doktora gidemedim diyor. Geri dönemedim. Yoğun bakıma alırlar diyor. Bir hafta evde yattı kadın. Kendi halam ya. Allah Allah. Bunları anlatıyoruz biz. Birinci aşıyı olduktan sonra bir de gitmiş Biontech olmuş. Tamam mı? Bir kalbim teklemeye başladı. Sıkıştım diyor. Nefes alamıyorum diyor. Kalbimin üzerine bir baskı oluştu diyor. Geri gitsem diyor yoğun bakıma alırlar diyor. Ölürüm diyor. Bir de o zaman haberler çıktı ya yoğun bakıma giren ölüyor diye. Yani hiç şey yok. Lan gittim eve diyor. Yattım diyor evde bir hafta. Bir haftada anca toparladım. Yüzüm gözüm her yerim şişti. Yani bunların hepsi gözümüzün önünde oluyor yani. Kalkıp burada hepimiz sağlıktan yanayız yapmamıza gerek yok. Görünen şey ortada. Güzel konu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu gitti. Mafyaya operasyon başladı. Daha önce de Sarallara operasyon yapılmıştı. İstanbul İl Emniyet Müdürü Zafer Aktaş ve Süleyman Soylu arasında bir gerginliğin olduğu, Süleyman Soylu'nun efendim Sarallara yapılan operasyondan dolayı Zafer Aktaş'a hersinin çıktığı söyleniyordu. Ve bundan dolayı da bir şekilde Saralları serbest bıraktılar diyorlardı. Ya haberlere bunlar yansıdı o zamanlar. Biz de şunu demiştik. Şimdi ne oluyor yani? Koskoca İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Türkiye'deki mafyaları ayakta mı tutuyor? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Ne alakası var? Adam belki mafya babası olabilir ama suçsuz günahsızdır. Eline kan değmemiştir. Herhangi bir kirli işi olmamıştır. Mübarek zatlardan biridir. Türkiye'de bu zatlardan çok var tabii. Biz öyle düşünüyorduk tabii. Şimdi bir baktık abi Süleyman Soylu görevden alındı. Alınır alınmaz Sarallara operasyon başladı. Şimdi burada Saralların Süleyman Soylu'yla olan ilişkisini bilmiyoruz. Ve diğer mafyaların Süleyman Soylu'yla olan ilişkisini bilmiyoruz. Eğer diğer mafyaların da Süleyman Soylu'yla bir ilişkisi var da Süleyman Soylu görevde olduğu süre boyunca bu mafyalara dokunmadı. Yapmış oldukları suçları görmemezlikten geldi ve dokunulmasın diye talimat verdiyse ki bilmiyoruz tabi. Yarın öbürsü gün yargılanma süreçleri olur olmaz orada her şey ortaya çıkar. O zaman şunu düşünmemiz lazım. Soylu gittikten sonra temizlik başladı. Ve bu temizlik büyük bir temizlik. Sarallardan başladıysa İlyas Saral Atatürk Havaalanı'nda yurt dışına kaçarken yakalandı. Mafya kaçıyor arkadaşlar. Bakın mafya kaçıyor. Öyle düşünün. Olayı değerlendirirken Türkiye'de mafyanın kaçtığını düşün. Mafyalar mafya. Suç örgütü kaçıyor. Yani Türkiye ne hale gelmiş ki mafya bile kendini güvende hissetmiyor, kaçıyor.
Kaçarken yakalanıyor. Şimdi bunun devamı gelirse yarın öbürsü gün diğer mafyaların da bir bir yakalanacağını göreceğiz. Burada aklıma direkt şu geliyor. Şimdi Süleyman Soylu'nun görevi döneminde veya işte AKP iktidarının görevi döneminde belli bir zenginliğe uğraşan mafyaların bunların elindeki malın mülkün alınması yeter yediniz artık. Artık zukkum yiyin denmesini, yoksa gerek uyuşturucu gerek kadın ticareti veya farklı farklı işlerden dolayı parayı bölüşememenin vermiş olduğu bir şeyden dolayı birileri şikayet etti de bu mafyalar öyle mi gözaltına alındı diyerek oradan subliminal mesajı çaktım. Anlayan anladı, anlamayana artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Eğer önümüzdeki günlerde mafyaya yönelik büyük operasyonlar olursa Türkiye'de, ki olacağı görülüyor. Soylu sonrası büyük bir temizlik var. Bu da yarın öbürsü gün mahkeme sürecinde Soylu'ya da buyur gel ifade ver demelerine sebep olur mu? Yani bir şekilde acaba Süleyman Soylu'ya bu garanti verildi de Soylu kendini kenara çekti. Ben rahatım baba, bana kimse dokunamaz. Alın ne halt yiyorsa yiyin mi? Bilmiyoruz tabii. Önümüzdeki günlerde görelim Tayyip neyler, neylerse güzel eyler. Evet arkadaşlar, bugünlük haberlerin sonuna geldik. Desteklerini esirgemeyen siz değerli kardeşlerime teşekkür ediyoruz. Beğenerek, videolarımızı paylaşarak her platformda kanalımızın duyulmasına yardımcı oluyorsunuz. Biz her akşam buradayız. Hepinizi bekleriz. Kanalımıza abone olmayı unutan kardeşlerim abone olursanız seviniriz. Videomuzu beğenmeyi unutan kardeşlerim de bahane aramayın. Videolarımızı beğenin. Sizden para pul istemiyoruz. Videolarımızı beğenmenizi ve paylaşmanızı istiyoruz. Allah'a emanet. İnşallah yarın görüşürüz.